Merhaba sevgili seyirciler. Bugünkü konumuz devlet üzerine olacak. Acaba devletsizlik mümkün mü? Yeryüzünde var olan devletlerin varlık gerekçeleri nelerdir? Toplumlar istediği için mi devletler var oluyorlar? Yoksa devletler istediği için mi toplumlar var oluyorlar? Bu konu çeşitli şekillerde tartışılmıştır. Ancak yaşadığımız dünyanın ve yaşadığımız hayatın e, en bizi etkileyen, en iç içe olduğumuz kurumlarından bir tanesidir devlet. Baktığımızda e, yeryüzünde iki kavramın çok istismar edildiğini, çarpıtıldığını, adeta her şeyin bu ikisinin başının altından kalktığını görüyoruz. Birisi Allah, öbürü de devlet. Manevi olarak Allah kavramı büyük bir istismarın konusu. Maddi olarak da görünür bir varlık, bir organizasyon olarak devlet de büyük bir istismarın, çarpıtmanın amacından tamamen çıkartılmışlığın ve yaşadığımız neredeyse e, dünyadaki tüm sorunların e, altından bunun kalktığını görüyoruz. Şimdi devletin, ailenin ve mülkiyetin kökeniyle ilgili Engels bir kitap yazmıştı. Bu kitabı da e, Morgan'ın Eski Toplum kitabından esinlenerek adeta derlemişti. Eski Toplum kitabında Morgan, devletin, ailenin ve mülkiyetin, e, toplumun, toplumsallaşmanın, sosyalleşmenin e, kökenleri üzerine bir takım tezlerde bulunur. Burada devletin mülkiyetle beraber ortaya çıktığını söyler. E, mülk sahiplerinin mülklerini koruma amacıyla bir takım e, organizasyonlara girdiğinden e, bahseder. E, sınıfın oluşumu da öyle. Keza e, mülkiyeti ve mirasın e, devam etmesi için de aile kurumunun ortaya çıktığını söyler. Bunlar tabii çeşitli şekillerde tartışılmıştır. Yani tartışmalı tezlerdir. Çünkü e, orijin bilimleri hep tartışmalıdır bilim dünyasında. Yani köken bilimleri. İşte bundan yedi milyon yıl önce, sekiz bin yıl önce, on bin yıl önce şöyle olmuştu diye başlayan e, ifadeler e, tartışmaya en açık ifadelerdir. Çünkü köken hakkında, orijin hakkında geriye doğru e, gidip en köke inip orada ne olup bittiği hakkında bir şeyler söyleniyor. E, bugünkü işte ayak izlerine, e, tabletlere, kemiklere e, bakılarak. Dolayısıyla bunlar aslında hepsi tartışmalıdır. Günümüzde baktığımızda devletlerin e, masum bir gerekçeyle masum bir gerekçeyle varlıklarını temellendirdiğini ve e, insanların da buna e, rıza gösterdiğini görüyoruz. O da e, güvenliğinizi sağlıyoruz gerekçesidir. Yani devlet ne yapıyor? Can ve mal güvenliğini sağlıyor. İnsanlar öyle ya, ben senin can ve mal güvenliğini sağlayacağım dediğin zaman insanlar canlarının ve kazandıklarının e, güven altında olmasını isterler. E, devlet işte buraya kendini temellendiriyor ve e, can ve mal güvenliğini sağlama adı altında iş başlıyor. Gerçekte can ve mal güvenliğini mi sağlıyor? E, yoksa ne yapıyor? Topladığı vergiler nereye gidiyor? İnsanlar üzerinde tahakküm kurma, hegemonya oluşturma, otorite ve toplumdan bağımsız lahuti, e, tanrısal bir karakter kazanarak e, devlet ebed müddet adı altında sürekli devam eden bir e, hegemonya tutkusuna sonuçta dönüşüyor. E, Kur'an-ı Kerim'de peygambere yasaklanan üç şey var. Bunlar da e, İslam'daki e, devlet veya otorite dediğimiz şeyin gayrimeşruluğunu, aslında meşru olmadığını gösteren e, ifadelerdir. Bunlar aynı zamanda çağdaş dünyada da çok tartışılan konulardır. E, bunlardan birincisi Kur'an, e, peygamberin e, bir otorite, bir devlet haline gelmesini mani olmak için birinci olarak Ee, sen insanlar üzerinde bir zorba değilsin der. Zorbalık yasaklanır. Yani peygamber kendisine gelen ayetleri, sosyal, siyasal, iktisadi herhangi bir meseleyi insanlara zorla yaptırma. İnsanlara onu zorla yaptırmaya kalkışmamalıdır. Peygambere zorbalık yasaklanıyor. İkincisi, peygambere bekçilik yasaklanıyor. Sen bir hafiz, muhafız değilsin. Yani insanlar üzerinde muhafızlık yapma, siyasi, iktisadi, ahlaki muhafızlık yapma, din bekçiliği yani. Ee, yani şunu yapma haram, şunu yapma helal, oturdun, kalktın, güldün, sağa gittin, sola gittin. Böyle insanlar üzerinde onların e, yaşamlarını denetleyen, başlarında bekleyen bir muhafız. Onların nasıl hareket edeceğine karar vermeye, kendini yetki gören bir zabit. Günah bekçisi, din bekçisi, inanç bekçisi olmayı yasaklıyor. Üçüncüsü, biz seni insanlar üzerinde vekil yapmadık diyor. Vekil, vekalet de yasaklanıyor. Bak, baktığımız zaman devletlerin bu üç şey üzerine kurulduğunu görüyoruz. Yeryüzündeki bütün otoriteler, bütün otoriteler, bütün e, toplumsal otoriteleşmenin simgesel ismi olan devlet bu üç şey üzerine kurulur. Bir, devletin zor kullanma yetkisi. Devlet zor kullanma yetkisini elinde, yetkisini ve tekelini elinde bulunduran kurumdur. Bizden biri herhangi birisinden zorbalık yaptığı zaman, bir şeyi zorla yaptırmaya kaldığı zaman mahkemeye verilir. Beni zorladı diye. Ama devlet zor kullanma yetkisini ve tekelini elinde bulundurur ve tebligat çıkarır, zorla götürür, mahkemede yargılar, hapishaneye atar, zorla cezaevinde başında gardiyan tutup bekletir. Zorla yaptırma, bir şeyi zorla yaptırma tekeli devlete aittir. Halbuki peygambere kimse hiçbir şey zorlama demişti. Zorlama. Zorladığın zaman otorite haline geliyorsun. Bütün mesele de işte burada. İkincisi, devletler bekçilik yaparlar. Sınırları çizer, gece gündüz o sınırlar içerisinde yaşayan halkı bekler. Bekler, şunu yapma, bunu etme, şu yanlış, bu yanlış der. Yasakları hatırlatır, uymayanları yargılar.
Bekleme, muhafız. Muhafızlık yapar bütün devletler. Üçüncüsü de vekalet. Bütün devletler halk adına konuşur. Halkın temsilcisi olarak kendisini görür. Ve bir takım kararlar alır. Kararlar çıkarır, kararnameler çıkarır, kanunlar çıkarır. Ve bunu direkt halka bırakmaz. Halkı temsil ettiğini varsayar. Halkım ben der. Halk dışarıda kendi halinde yaşamaktadır. Ama bir takım toplanmış adamlar kendilerini halk yerine koyarlar. Bunlar kimisi seçilerek, kimisi darbeyle, kimi soydan devirle, kimisi tanrısal iradeyle <clears throat> ve yetkiyle geldiklerini söylerler ve halk adına konuşurlar. Yani vekalet yaparlar. Ee, ikincisi de bekleme. Yani o da vesayet oluyor bugünkü tabirle. Bekçilik yani, vesayette bulunma. Kontrol etme, yanlış gider hemen müdahale etme. Vesayet, vekalet ve zorbalık. Bu üçü olmadan devlet olmaz. Ancak üçü de peygambere yasaklanıyor Kur'an-ı Kerim'de. Kur'an-ı Kerim'de peygamberin bir zor e, kurumu haline gelmesini, vesayete dönüşmesini, yani insanları beklemesini, hafızlık yapmasını ve insanlar adına konuşmasını, e, Allah ile kul arasına girerek onları Allah'a arz etmesini, insanlar adına tek başına kararlar vermesini, biz insanlara sormadan, hepsi yasaklanıyor. Şimdi buradan aslında şuraya varıyoruz. Aslında devletler gayrimeşrudur. Çünkü devletler zor kurumlarıdır. Vesayet ve vekalet kurumlarıdır. Bu üçü olduğu zaman toplum özgür olamaz. Yani topluma bir şey zorla dayatıldığı zaman ve toplumun başında bir bekçi olduğu zaman ve toplum adına konuşanlar olduğu zaman toplum kendini direkt ifade etmeyip temsilciler yoluyla birileri onu temsil ettiği zaman o toplum özgür değildir. Bu üçünün kalkması gerekir o toplumun tamamen özgürleşmesi için. Ama bu üçü kalktığı zaman da o zaman da can ve mal güvenliği sorunu ortaya çıktığı söyleniyor. Toplum içerisinden çıkan bir takım mafyatik adamlar topluma egemen olmaya, yani bu üç şeyi yapmaya başlıyor. Zor kullanmaya, bekçilik yapmaya ve toplum adına konuşmaya başlıyor. Devlet olmazsa bunu mafyalar yapıyor. Mafya olmazsa çeteler yapıyor. İlla yapıyor yani. Toplum bir türlü kendi haline bırakılmıyor. Toplumun içerisinden çeteler, mafyalar ve onun e, Tüm toplum tarafından rızası alınmış örgütlü hali olan devlet olmasa aslında toplum kendi kendine yaşayıp gidebilir mi? Toplumun üzerinde bir bekçi, bir e, vasi, vekil veya zorba olmasa toplum kendi kendine, kendi içinde çıkan sorunları kendisi çözerek barış içinde bir arada yaşayıp gidebilir mi? Bunun yeryüzü gerçekliğinde pek olmadığını görüyoruz. İdeal olarak devletler olmasa çok iyi olur. Ama yaşayan gerçeklikte bunun pek gerçekleşmediğini görüyoruz. Şu anda yeryüzünde üç yüz elliye yakın devlet var. Birleşmiş Milletler'e de kayıtlı olan. Yeryüzünün herhangi bir yerinde e, bir topluluk olmasın ki orada bir otorite, otoriteleşme söz konusu olmasın. Yani Avusturya'daki çağdaş hayata katılmayan, e, hala önünde arkasında yapraklarla gezen, mızraklarla orman içerisinde avcılık yapan insanlar var şu anda yeryüzünde, hala onlar yaşıyorlar. Avusturya ormanlarında, o, onların yerlileri arasında, nitekim Morgan'da, Amerika'da yerliler arasında kırk yıl kalmış ve yerlilerin kuralları gereğince kendisine kardeş denmişti ve e, toplumun, e, devletin, mülkiyetin ve e, ailenin kökeniyle ilgili tezlerini o kırk yıllık araştırma inceleme sonucunda yapmıştı. Ve yeryüzünde hala avcı toplayıcı dönemde yaşayan, e, aralarında mülkiyetin ve devletin olmadığı topluluklar var. E, fakat onlarda da e, bir otorite söz konusu. Mesela kabilenin en yaşlısı, baba rolünü üstlenen e, herhangi birisi e, kabileyi ve aşireti derleyip topluyor. Orada reislik yapıyor. Yani otorite, yani devlet değil ama e, elli kişilik bir insan topluluğu oluşsa hemen orada birisi ön plana çıkıyor ve diğer kırk dokuzu üzerinde e, vekalet, vesayet, zorbalık ve bekçilik yapmaya başlıyor. Kaçınılmaz olarak bu insanlar arasında e, süre gidiyor. İbn Haldun bunu izah ederken, yani insanlar içinde kral olma, baş olma, padişah olma, e, bir krallık kurma, yani devlet modern tabiriyle niye ortaya çıkmıştır diye tartışır mukaddimesinde ve ve e, baş olma e, dürtüsü, hırsı der. Yani elli kişinin olduğu bir yerde insanların içerisinde diğer kırk dokuz kişi üzerinde tahakküm kurma O, onları çalıştırıp onların sırtından geçinme eğilimi vardır. Hırsı vardır diyor. İşte padişahlık, krallık, devlet buraya dayanır. Kökeni insanın iç dünyasındaki tahakküm hırsıdır. Zorbalık hırsıdır. Başkasına zorla yaptırma ve başkasının sırtından geçinme. Dolayısıyla şuraya geliyoruz. Aslında devletler toplumların sırtından geçinirler. Onlardan topladıkları vergilerle yaşarlar. Toplum olmazsa aslında devlet diye de bir şey yoktur. Asıl olan toplumdur, devlet değildir. Toplum olmadığı zaman devlet de olmaz. Yani toplumlar devleti var etmiştir. Devletler toplumu değil. Toplum kendine ihtiyaç duymuş, bir otoriteye rıza göstermiş zorla veya kendisi gönüllü olarak. Bunun sonucu olarak da bazılarının üzerinde tahakküm kurmasına, kendini denetlemesine, başında bekçilik yapmasına, kendine zor kullanmasına ve kendi adına konuşturmasına çeşitli şekillerde izin vermiş, rıza göstermiş. Devletler meşruiyetini işte buradan alıyorlar. Ama şurası bilinmeli ki, şurası bilinmeli ki devlet üretici bir kurum değildir. Ee, devlet üretilenleri sağa sola götürüp satan bir ticari kurum da değildir. Devlet varlığı gereğince, e, kendi ontolojisi gereği e, sömürü üzerine kuruludur. Yani toplumu sömürmeden devlet ayakta duramaz. Vergi sömürüdür. Halkı sömürmektir. Peki bunun meşru bir hali olabilir mi? Olabilir. Ama yüzde yetmiş devletler istismar ediliyor. Yani İbn Haldun'un da söylediğine e, dönecek olursak, devlet bugün için baktığımızda yüzde yetmiş kötüdür. Bütün devletler. Yüzde otuz içerisinde bir masumiyet, iyilik, e, halkın iyiliğine, adalet için, toplanan vergileri tekrar halka hizmet etmek için, yol, köprü, elektrik, su yaptırmak için ve toplumsal, kamusal faaliyetlere e, sömürmeden, çarpıtmadan, hegemonya tahakküm kurmadan onları organize etme. Toplumun işte kamusal işlerinin organize edildiği bir kuruma ihtiyaç duymuş toplum ve onu işte devlet dediğimiz ortak organizasyona yaptırıyor şeklinde yüzde otuzluk bir iyilik, yani devlet hakkında iyi düşünme söz konusu olabilir. Ama e, bu burada kalmıyor. İnsanlar vergi veriyorlar. İnsanların verdiği vergileri istismar etmeyen bir devlet yeryüzünde yoktur. Yani verilen vergiler e, verme amacına uygun yerlerde kullanılmaz.
Kimin nereye gittiği belli olmayan devasa bir kurum. Kim sömürüyor, kim cebine indiriyor, kim ne yapıyor belli değil. Dolayısıyla sömürünün, istismarın, çarpıtmanın yüzde yüz olduğu ve bu nedenle de e, siyasetin ortaya çıktığı bir durum söz konusu. Aslında bu açıdan bakıldığında siyaset, e, siyasetin yüce bir amacı olabilir mi? Olabilir. Siyasetin, siyasetin amacı aslında toplum değil, devlettir. Yani siyasiler gözlerini topluma dikerler ve toplumu eğitme, toplumun başında bekleme, topluma hizmet etme, toplumun e, şekillenmesini sağlama gibi işlere yönelirler. Yani halbuki toplumun kendi haline bırakılması gerekir. Toplumun böyle yönetilmeye, eğitilmeye, yukarıdan aşağıya tahakküme falan ihtiyacı yoktur. Toplum üzerinde gölge etmesinler, başka ihsan istemez. Toplum kendi haline, kendi e, akış yatağına bırakmalı ve orada akıp gitmelidir. Asıl olan düzeltilmesi gereken, savaşılması, mücadele edilmesi gereken devlettir. Devletin kendisidir. Dolayısıyla siyasetin yüce amacı devleti e, çetelerden, mafyalardan ve zenginleşme aracı olmaktan kurtarmaktır. Siyasetin yüce amacı budur. Yani siyasete niye girilir? Devletin içindeki çeteler ve mafyaları temizlemek için. Devleti zenginleşme aracı olarak görenleri bertaraf etmek için. Devleti e, masum ve meşru temeline oturtmak için. Nedir o? Can güvenliği, mal güvenliği, asayiş, güvenlik, ortak kamusal işlerin yürütülmesi ve adalet ve mahkemelerin insanlar arasındaki sulhu sağlaması. Bu kadar. Bu kadar. Bununla yetinildiği zaman devlet meşru olmuş olur. Ama bununla yetinilmeyip bununla bu meşru gayeler içerisinde, gayeler için bir sınırlı otorite kullanımı da söz konusu olabilir. Devlete otorite bunun için verilir. Yani katili yakala, hırsızı yakala, git zorla ensele diye ona bu yetki verilir. Fakat devletler bunu bırakırlar, gösteri yapanları zorla enselerler. Ee, ve üzerine lazım olmayan başka işleri ve devletin tepesini ele geçirmiş olan mafyaların ve çetelerin çıkarlarını zor kullanma yetkisini kullanarak korumaya ve kollamaya çalışırlar. Mülk sahiplerinin ve zenginlerin mallarını korumaya yönelirler. Bunun için insanlara zor kullanmaya başlarlar. İşte çarpıtma bu da başlıyor. O nedenle sözün başında dediğim gibi dünyada Allah kavramından sonra en çok çarpıtılan, en çok istismar edilen, amacı dışına çıkartılan, masum gerekçelerle adalet, can, mal güvenliği, kamusal hizmetler denilerek şahsi menfaatleri alet edilen bir takım grupların çıkarları için e, ele geçirilen e, kurum devlettir. O nedenle devletin ilk etapta olmaması gerektiğine inanmak gerekir. Buradan yola çıkacağız. Aslında devlet olmaz, olmasa da olur. Aslında devlet olmamalıdır. Devletsiz bir toplum ve dünya olmalıdır. Önce buna inanacağız ve bu inancı hiç yitirmeyeceğiz. Sonra var olan fiili durumdaki devletlerle e, en geride bu inanç olmak üzere amansız bir denetleme, hizaya getirme ve onu olabilecek en masum, en meşru alana çekme mücadelesi içerisine gireceğiz. Benim bu devlet meselesinde ulaştığım noktalar işte bunlardır. Sevgili seyirciler, bugünkü konumuz da burada sona eriyor. Bir başka programda tekrar birlikte olabilmek ümidiyle hoşça kalın.